Gelebilir.
Hala gelmedi mi?
Göremiyorum.
Çocuklar, geçiş kolu var ya hani, siz onu...
Biraz dur Thomas, her an burada olabilir.
Ha?
Bam ba bam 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 ba bam bam.
Aa tabii. Bugün Yong Bao geliyor.
Bu geceki havai fişek gösterisine geliyor. Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de yan taraftaki o havalı kaplanı görmek için.
Ben de kaplana benzeyen o düdüğü duymak için. Tam da böyle. Geldi galiba.
Aganta acemiler. Gemide sizi görmek için can atan bir yolcumuz var çocuklar.
Çarpıcı!
Roar! Merhaba arkadaşlar. Sodor'da tekrar sizinle olmaktan çok mutluyum. Ve bu geceki havai fişek gösterisi için size sürprizim var. Ta Çin'den getirdim.
Çok havalı. İşte bu harika. Bize bu düt harika ve biraz da korkutucu kaplan çıkartmasını nasıl kazandığını tekrar anlatır mısın? Lütfen.
<laughs> Aa, o kadar önemli bir şey değildi. Yardım etmeye çalışıyordum.
Hadi
Hadi ama lütfen anlat.
Tamam, tamam. Şeyi kurtardığım zamandı. Annie ve Clarabelle.
Annie ve Clarabelle'i mi? Bir treni kar küreğiyle buzdan bir kayalıktan kurtardın sanıyordum.
Hayır, James Annie ve Clarabelle'i bu tarafa getiriyor. Ama geçiş kolu sıkışmış, o yüzden Gordon'ın geldiğini göremiyorlar. Onları durdurmalıyız.
Aa evet, çocuklar ben de bir şey diyecektim.
Gordon! Gordon!
Ha? Vitesler aşkına.
Ya.
Teşekkür ederim Yongbao. İyi işti.
Sağ ol Yongbao.
Çok çarpıcı.
Yongbao!
Kahramanımız.
Kahramanımız.
Hiç. Ne oldu Thomas?
Bu kurtarışı yapan kişi ben olmalıydım. Geçiş kolunun sıkıştığını gördüm ve birilerine söyleyecektim ama...
Yongbao bizim kahramanımız.
Ah evet.
Yani cesaretini gösterme fırsatın vardı ve kaçırdın mı?
Evet. Keşke Yongbao'ya ne kadar cesur olduğumu gösterebilseydim.
Evet, Sodor'daki en cesur tren olmayabilirsin ama Yongbao'nun cesurca kurtarış yaptığını görmüş oldum böylece.
Tabii ben de yapabilirdim.
Sen gerçekten en cesur trensin. Teslimatlarımızı yapsak iyi olur, yoksa havai fişekleri kaçırırız.
Hoşça Görüşürüz.
Hoşçakalın.